Şimdiki konumuz had better. Had better da aynı bir supposed to gibi, must veya can gibi, have to gibi yine bir modal'dır arkadaşlar. Had better ifadesi yapsan iyi olur, yapsan iyi edersin. Aksi takdirde bak şöyle bir sonucu olur. Şu şekilde bir sonuca katlanmak zorunda kalırsın gibi bir anlam ortaya çıkıyor had better ifadesinde. Had better yani have'in geçmiş hali had olarak düşünmeyelim bunu. Had better ifadesi kendi başına bir modal olarak düşünebilirsiniz. Yani bir geçmiş zamanlı bir ifade ya da gelecek zamanlı bir ifade anlamını vermiyor. Had better ifadesi şu anda yapsan iyi edersin yoksa anlamında bir sonucu var. Bir sonucuna katlanmak zorunda kalırsın gibi anlam ortaya çıkartıyor arkadaşlar kendi başına. Şimdi mesela diyelim ki çok geç oluyor, saat çok geç oldu ve hava karardı ya da trafiğe kalacağım, ben çıksam iyi olur, çıksam iyi ederim dediğiniz zaman siz bu cümlenin altında bir mana yatırmaya başlıyorsunuz. Yani demek istiyorsunuz ki çıksam iyi olur. Yani eğer çıkmazsam işte trafiğe kalırım ya da çok geç oldu, annem kızar, babam kızar gibi böyle bir cümle kullanmak istediğinizde I had better go diye ifade ediyorsunuz. Yani özne artı had better artı ve fiilin birinci halini bütün modallarda olduğu gibi kalıbımız bu şekilde. Peki had better ifadesinde olumsuz cümle yapacağımız zaman nasıl söylüyoruz? I had better not go. Yani gitmesem iyi olur. Yani oraya gitmesem iyi olur. Gerçekten eğer babam beni orada görürse kızar ya da annem beni orada görürse gerçekten bana laf söyler gibi böyle. Hani bu şekilde bir cümle kuracağınız zaman I had better not go. We had better not go out this weekend. Bu hafta sonu dışarı çıkmasak iyi olur. We had better not go out this weekend. Burada hani çıkarsak bak şöyle olur gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Bunu siz söylemiyorsunuz cümlenin sonunda ama bunu söyleyerek bu anlamı ifade ediyorsunuz. Bu anlamı vermiş oluyorsunuz yani. You had better stay here. Burada kalsan iyi edersin. You had better not touch my computer. You had better not touch my computer. Bilgisayarıma dokunmasan iyi edersin. Bak eğer dokunursan işte böyle böyle olur falan gibi yine böyle tehditvari diyeyim artık sonucunda böyle hani kötü şeyler olabilecek bir anlam ortaya çıkartmış oluyorsunuz. Tamam arkadaşlar? Had better ifadesi bu şekilde. Normal konuşma dilinde filmlerde mesela duyduğunuz zaman bu ifadeyi I had better go falan değil de I better go. Okay, better go. You better stay here. You better stay here. Hani you had better stay here gibi değil de you better stay here. You better not touch this. Okay, you better not sit there. Okay, this is my place. This is my seat. You better not sit there. Hani oraya oturmasan iyi edersin. O benim koltuğum bak yoksa seni falan gibi böyle hani karşı tarafa böyle ufaktan böyle tehdit verir gibi bir anlam ortaya çıkartabilirsiniz bu ifadelerle. Had better ifadesi de diğer normal yani modallar gibi günlük hayatta gerçekten çok kullanılan ifadelerden bir tanesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da zor değil. Yani gelecek zamanı yok, geçmiş zamanı yok. Had better ifadesi bu şekilde normal günlük hayatta normal yani present tense'te şimdiki zamanda kullanacağımız bir modal'dır kendisi. Had better olarak ifade ediyoruz. Tabii ki de bütün öznelerde I, you, we, they'de, he, she, it'de yine aynı şekilde had better olarak kullanıyoruz. Olumsuz cümle yapacağımız zaman had better not diye söylüyoruz. Yani hadn't better diye söylemiyoruz. You had better not stay here. You had better not drink my tea. Hani benim çayımı içmesen niye dersin falan gibi. Burada had better'dan sonra not ifadesini direkt getirebiliyoruz arkadaşlar. Yani bunu daha fazla uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Zaten olay arkadaşlar temel olarak bu kadardır. Had better ifadesi. Paylaşmış olduğum testlerde bununla alakalı alıştırmaları yapıp alıştırmaları tekrar tekrar çözüp tekrar tekrar onları üzerinden okuyup ha bu böyleymiş, ha bak bu buradaymış, bunun cevabı buymuş, bu yüzden buymuş, bak bunlar değilmiş, bunlar bu yüzden değilmiş gibi böyle kendi kendinize çıkarımlar yaparsanız eğer hem alıştırmalardan da testlerden de okuma parçalarında gerçekten çok fayda görürsünüz. Umarım arkadaşlar bu konuda rahat bir şekilde anlaşılmıştır. Daha sonraki dersimizde görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın.